Deney Rusya'da 5 tutsağın ve Rus askerlerinin korkunç şekillerde ölümüyle sonuçlandı. Denekler 2. Dünya Savaşı sırasında yakalanmış siyasi tutsaklardı ve deneye başlamadan önce onlara 30 günün sonunda hayatta kalan kişinin özgür bırakılacağı söylenmişti. Deneyin amacı ise bir insanın ne kadar süre uykusuz kalabileceği ve bunun insan üzerinde nasıl etkiler yapacağını belirlemekti. Odada 5 kişiye bir ay boyunca yetecek yiyecek ve su bulunuyordu. Ayrıca deneklerin uyumamaları için odaya sürekli uyarıcı gaz ve oksijen veriliyordu. İlk 5 gün her şey yolunda gitse de sonrasında işler değişti. Mahkumlar birbirleriyle konuşmayı keserek mikrofonlara fısıldamaya başladılar. 9 günden sonra bir denek çığlık atmaya başladı ve saatlerce bağırmaya devam etti. Ardından ikinci deneğin çığlıkları duyuldu. Diğer 3 denek ise mikrofonlara fısıldayarak küçük gözlem camlarını kitap sayfalarıyla kapattılar. Sonrasında çığlıklar tamamen kesildi. Bu sessizlik günlerce sürdü. Nihayet araştırmacılar ne olup bittiğini görmek için odaya girmeye karar verdiklerinde içeriden artık özgür olmak istemiyoruz cevabını aldılar. Deneyi bitirme kararı alan yetkililer içeri girdiklerinde korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Deneklerden biri ölmüş, zemin kanla dolmuş, yiyeceklere neredeyse hiç dokunulmamış, diğerleri ise deyim yerindeyse insanlıktan çıkmışlardı. Derileri paramparça olan deneklerin iç organları gözüküyordu. Şoku atlatan yetkililer denekleri dışarı çıkartmaya çalışsalar da onlar bunu istemiyordu. İşte bu mücadele sırasında askerlerden ve deneklerden biri ölürken bir diğer askerin de testisleri koparıldı. Sağ kalan 3 denek tıbbi merkezlere kaldırılıp tedavi edilmeye çalışıldı. Fakat hepsi de uyanık kalmak istiyor, daha fazla uyarıcı gaz almak için ısrar ediyorlardı. Deneklerden bir tanesi verilen anesteziyle günler sonra uykuya daldı ve bir daha uyanamadı.
Bir diğer denek ise ameliyat sırasında birkaç kez gülümsedi ve hemşirelerden biri onun "kesmeye devam et" dediğini duydu. Tüm bu olanlara rağmen askeri yetkili araştırmacılara iki deneyin odaya kapatılmasını emretti. Ve bu emri üzerine emri verdiği araştırmacı tarafından vuruldu. Bu deneyin amacını çoktan aştığını düşünen araştırmacı daha sonra da denekleri öldürdü. Ama hala konuşabilen deneyi öldürmeden önce ona ne olduğunu sormayı da ihmal etmedi. Deneyin verdiği cevap: "Bu kadar mı kolay unuttunuz? Biz sizleriz. Biz sizin içinizde yatan deliliyiz. Her an serbest olmayı bekleyen çılgın hayvanlarız. Biz yatağınızın altında saklananlarız." Araştırmacı durdu. Sonra silahı deneyin kalbine doğrultup ateş etti. Deneyin ölürken son sözü ise "neredeyse özgür."